Merhabalar, hoş geldiniz. Bugün çeşitli konularda yapılan ve benim yaptığım cinsellikle ilgili konulardan bir parça farklı bir konu konuşacağız ama konu direkt cinsellikle ilgili, fiziksel sağlığımızın cinselliğe etkisi. Ben cinsel terapist Levent Erdem, hadi başlayalım. Yetişkin cinselliğini etkileyen o kadar çok faktör var ki bilinen teknikler, yaklaşımlar, duygusal, fiziksel, yani senin anlayacağın bir dolu konu, bir dolu durum var. Yapılan videolara baktığın zaman aslında çoğu doğru şeyler söylüyor, önemli şeyler söylüyor ama bir dokunulmayan konu var. Bugün o konuya dokunmak istiyorum. Cinsellik performans isteyen bir şeydir. Yani fiziksel performanstan söz ediyorum. Fiziksel performansının iyi olması lazım, güçlü olması lazım veya en azından yeterli olması lazım. Çünkü cinsellik süresi ne olursa olsun, hani beş dakikada bitmeyeceğine göre, biraz daha uzun sürmesi gerektiğine göre bir fiziksel performans ister. Buna bağlı olarak bir enerji de ister. Hepsini bir araya getirdiğin zaman istediğin kadar teknik bil, yaklaşım bil, konu bil, detay bil, fiziksel koşulların buna el vermiyorsa seks yaparken sıkıntı yaşarsın. Cinsellik sırasında, seks sırasında erkeğin taşıdığı rol ve kadının taşıdığı rol hakikaten ikisi de önemlidir ve ikisi de fiziksel performans ister. Belki bazılarına şöyle gelebilir, canım çoğu işi erkek yapıyor. Hayır, kadının da aktif olması gereken bir dolu konu var, bir dolu durum var erkeğin de. Şimdi bütün bunların rahat ve doğru ve sorunsuz bir şekilde yapılabilmesi için fiziksel sağlığının iyi olması lazım. E ben zaten çok iyi besleniyorum. Ondan bahsetmiyorum. Spor yapıyor olman lazım. Fiziksel olarak güçlü, dayanıklı olman lazım. Kalp damar sağlığının iyi olması lazım. Veya kaslarının bir parça gelişmiş, rahatlamış veya hafif sportif olması lazım. İyi de hocam, peki göbekli olan, şişman olan seks yapamıyor mu? Yahu tabii yapıyor. Ama o insanların yaptığı sekste bir risk var. O da çabuk yorulmadır. Çabuk fiziksel performansın düşmesidir. Düşün, istediğin kadar iyi ol, fiziğin, kondisyonun buna yetmiyorsa o zaman senin bilmenin hiçbir yeterliliği yok. Çünkü az gelecektir, yetmeyecektir, seni de partnerini de mutlu etmeyecektir. Peki bunun çözümüne ne yapalım, nasıl yürüyelim, neler yapalım? Evvela düzenli spor yapman gerekir. Yani sen bir sporcu değilsin, hayatın içinde bir kişisin, tamam anlıyorum ama en basit yapabileceğin şey yürüyüş yap.
Biraz kondisyonlu yürüyüş yap, beş bin adım at, on bin adım at. Hiç olmazsa fiziksel koşulun, şartın bazı dirençlere hazırlıklı olsun. Çünkü seks de direnç ister, seks de performans ister, spor da performans ister. Dolayısıyla senin fiziksel performansını arttırabilmek için spor yapabilirsin, yani yürüyüş yapabilirsin, yüzebilirsin veya sana uygun, hoşuna giden başka bir spor yapabilirsin. Bu birinci tarafı, birinci yönü fiziksel sağlığını iyi tutmanın. Bir diğer yönü de beslenme şeklindir. Mümkün olduğu kadar sağlıklı beslenmen gerekir ama planlı bir seks yapacaksan belki biraz proteine ağırlık verebilirsin. Bu konu açıkçası benim uzmanlık konum değil. Bu beslenme uzmanlarının konusu. Hani nasıl enerji yükleniriz ama senin şu anda bilmen gereken şey fiziksel olarak iyi olman, kondisyonunun bir tık yukarıda olması ve bir parça sağlıklı beslenmen. Seni ağırlaştıracak, göbek yapacak, kalça yapacak beslenme şeklinden bir parça uzaklaşman. Bu iki koşulu yerine getirdikten sonra belki de diğer koşulları konuşuyor, yani seksle ilgili diğer teknikleri, konuları, yaklaşımları, bilgileri düşünüyor olmamızda yarar var. Hocam peki niye bunu şimdi söylüyorsun? Evet, belki de haklısın. Bu yetişkin cinselliği konusunda ilk başta yapmam gereken video belki de buydu, işlemem gereken konu buydu. Ama bugün yaptım, bunu da hoş görün azıcık. Şimdi eğer bu videoyu yararlı bulduysan lütfen sevdiklerinle paylaş, bir beğeni bırak veya sevdiğin insanlara gönder, kanala abone ol. Bu tarz videoların devam etmesini istiyorsan lütfen yorumlar kısmına da birkaç cümle yazarsan çok da güzel olur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.